Miyiz? Evet. Neden? Her şey var. İşte bu söylediğim prensibi bak şu şemayla size gösteriyorum. Müteşebbis masaya oturmuş, tesis sahibi oturmuş, işçi oturmuş, ham maddeyi verecek banka oturmuş ve devlet gelmiş oturmuş. Şimdi üretim yapabilir miyiz? Evet. Bize yeşil dolar lazım değil. Neden? Fabrikamız var, işçimiz var, müteşebbisimiz var, ham maddeyi veren bankamız var ve de devlet de elektriğimizi veriyor. Bunlarla üretimi yaparız, kamyona yükler göndeririz. Bir ay çalıştık, beş bin tane motor yaptık. Nasıl bölüşeceğiz? Anayasa bölüşme esaslarını koymuş. O kadar önemli şeyler söylüyorum ki, bunların her bir cümlesinin altında bir cilt var. Misal olarak diyorum ki, böyle bir projede bütün bu ortaklar beşte birini alacaklar. Anayasa böyle bir esas vaz etmiş. Beş bin motor ambara koyduk mu, bin motor müteşebbislerin oluyor. Bin tane işçinin, bin tane devletin, bin tane bankanın ham maddeyi getiren, bin tane de tesis sahibinin. Herkes biner tane motor sahibi oldu. Şimdi işçi ekmek parası verdi, otobüs parası verdi ama bir motor ambara girince kazançlı çıktı. Devlet de elektrik verdi, su verdi, ambarcı verdi. Bir motor ambara girince devlet de kâr etti. İşte adil düzende devlet üretime yaptığı katkı karşılığında kendi hakkını alarak kâr ediyor. Aynen işçi gibi hakkını alıyor. Yoksa rüyasında gördü diye K D V koyamaz. Adil düzende devlet vergi kanunu çıkartamaz. Anayasa herkesin ne hak alacağını belirlemiştir. O kadar önemli bir şey söyledim ki bir anda adil düzene geçtiğimizi farz edelim. Takriben beşte bir yaptığı hizmetler karşılığında, katkısı karşılığında devlet hakkını alıyor. Ne demek bunun manası? Türkiye'nin şu andaki yıllık üretimine kadar, yuvarlak söylüyorum, yüz elli milyar dolar. Bunun beşte biri devletin olursa ne olur? otuz milyar dolar.
Sanayide, ticarette, hizmetlerin hepsinde devlet kendi yaptığı hizmet karşılığında hakkını aldığı için otuz milyar dolar oldu. Artı bugün yatırımların yarısı devletin. Devlet bu yarısından ayrıca tesis payı alacak. Artı devlet aynı zamanda madenlerin, ormanların, arazilerin sahibi. Bunları kullanan, çünkü bunların sahibi şehitler, şehitlerin temsili de devlet. Bunları kullanan insanlar ayrıca bundan dolayı pay ödeyecek. Devlet aynı zamanda çalışmayan sermayeyi de koruyor. Onun da kırkta birini vereceksin. Bir yuvarlak hesap yaparsan en aşağı otuz milyar dolar da buradan devlet gelir temin eder. Ne oldu? altmış milyar dolar. altmış milyar dolar ne yapıyor? Bir dolar on bir bin yedi yüz lira olduğuna göre takriben yedi yüz trilyon yapıyor. Peki bu taklitçilerin geliri ne kadar? dört bin çeşit vergi maddesi var, geliri iki yüz elli trilyon. Bütün vergileri kaldırdı, devletin geliri üç misline çıktı. Ama devlet hakkını alıyor. Teşvik ediyor, destekliyor, üretimleri kendi katkısı karşılığında hakkını alıyor. İşte bu kadar. Ama bugünkünden çok daha zengin oluyor. Bütün vergiler de kalkıyor. Ne diyorum, duyuyor musunuz? İşçinin brüt ücreti eşit net ücret. Efendim asgari ücretten vergi almayın diye. Şimdi zavallı işçilerimiz bu teklifçilerin peşinde koşup yalvarıyor. Ya sen görmüyor musun? Bak Refah Partisi hiçbir gelirden vergi almayacak. Hiçbir işçi ücretinden vergi almayacak. Çünkü bunların hepsi zulüm. Nereden vergi alınacak? Yaptığın hizmet karşılığında hakkın olarak ancak alırsın. Böyle olduğu halde devlet daha zengin oluyor. Herkesin brüt maaşı net maaşı oluyor. Hiçbir tüccarın vergi kaçırdın edin diye tek bir lafı yok. Adil düzenle vergi kaçırmak mümkün değil ki. Beş bu motoru yeminli ambarcıya teslim ettik. Noter gibi, yeminli büro gibi herkesin malını ayırmış. Benim şimdi vergi kaçırmam için ambara girip devletin motorunu çalmam lazım. E bunu da kimse yapmaz. Kaldı ki benim seksen tane koyunum var. Otlaklarda oturup okuttuğum, otlattığım için, şehitlerin hakkını kullandığım için iki tane koyunu devlete vereceğim. Hayır, bir tane koyun vermek için kırk tane koyunum var diye yalan söylersem, koyunumu çalarlarsa devlete tazmin ettiremem. Onun için yalan söylemek benim işime gelmez.
Zaten verdiğim vergi hak karşılığında verdiğim vergidir. Hele çok azdır, duyulmayacak kadar azdır. Şu sırada insanlar ne kadar lüzumsuz azap çekiyorlar bir bilseler. Hele şimdi bu kadın V İ T kuracak. Ne demek V İ T, demin de söyledim. Vergi İstihbarat Teşkilatı. Herkesin arkasında bir hafiye. Kompütürler harıl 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 gitti fırından ekmek aldı. Araba aldı. Şunu yaptı, bunu yaptı. Hop, ertesi gün vergi, vergi, vergi. Vergi kıskacıyla bütün iş adamlarını ezecekler. Niye? Gavura ödediği faize parası yetmiyor da onun için. Ezecek seni, çaresi yok. Senden alacak, faiz diye götürüp Amerika'ya verecek. Çünkü gelecek sene faizler beş yüz trilyona çıkıyor. Faiz eziyor. Kimi? İşçiyi, memuru, esnafı, tüccarı, sanayiciyi, hepsini. İşte bitti muhterem kardeşlerim. Size adil düzeni kısaca anlattım. Bak faiz kalktı, vergiler kalktı, darphane kalktı, yani karşılıksız para kalktı. Banka düzeni, fakirden alıp zengine veren banka kalktı. Bilakis banka her iş yapan adama faizsiz veren, para veren banka haline dönüştü. Ve de paranın değeriyle oynamak kalktı. Şimdi İslam Birliği'nin kurulduğunu düşünün. Müslüman ülkeler biz mallarımızı İslam dinarıyla satacağız diye ilan ettiklerini düşünün. Bu bütün dünyayı sarsan bir olay. Bak şu Amerika ne yapıyor? Yeşil dolar vermiş. Ne kadar? Bir trilyon kağıt vermiş. Petrolümüzü, pamuğumuzu bize aldatıp kağıttan almış. Sonra gelmiş petrol şeyhine, sana ben dolar verdim ya, o doları yeşil kağıdı ver, sarı kağıt verecek. Nedir sarı kağıt? Yüzde on faizli dolar üzerinden tahvil. Tahvil satıyor. Ne kadar tahvil satmış? Bir trilyon. O yeşil doları almış. Sonra ne yapıyor? Bütün Müslüman ülkeler rezerv. Şimdi Türkiye'nin bilmem on altı milyar dolar rezervi. Nerede duruyor bu para? Gene Amerikan Bankası'nda. Bize ne vermiş? Beyaz bir pusula vermiş. Benim bankada senin bir milyar doların var diye kağıt vermiş. Ne anlatıyorum size? Dünya Siyonizmi üç trilyon dolar Müslüman ülkeleri dolandırıyor. Bir trilyon yeşil kağıtla, bir trilyon sarı kağıtla, bir trilyon beyaz kağıtla. Müslüman ülkeler şuurlansalar, biz malımızı İslam dinarıyla satacağız deseler, bu sefer Amerika İslam dinarını rezerv olarak tutacak, biz kağıt vereceğiz, onun makinasını alacak. Onun bize oynadığı oyunu biz ona oynayacağız.
Neden Refah Partisi'ni televizyonlar konuşmuyor? Niye gazeteler yazmıyor? Anlatabiliyor muyum size? Çünkü bunların konuşulması, bunların yazılması sömürü menfaatlerini engelliyor. Onun için Yahudi bizim ne yapacağımızı çok iyi biliyor. Kendisi için çırpındığımız Yozgatlı bilmiyor biz ona ne yapacağız. Yahudi kanını emiyor, sırtında iki tane hortumla dolaşıyor. Gelmiş bize diyor ki efendim faiz kalkar. Bu neye benziyor? yüz kilo taşıma alışmış bir ham.